Selamun aleyküm arkadaşlar. Çıçık. Gel gel. Bugün Boğalı'da son günümüz. Artık köye geç çıçık. Çık çık çık. Bundan sonra köyde hayvanlar bu kadar serbest olamayacak tabi. Biraz gezelim dedik. Burası Fırınlı Yaylası. Karşı Ümmük. Göç zamanı artık, yarın köye yolculuk var. Pişt, hadi gel. Küçük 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 küçük. Domuz eti yedikleri için şu yavrunun karnı biraz kabarmış. Bunlar. Hadi gel. Küçük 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 küçük. Hadi gel. Küçük küçük küçük. Pişt. Yavaş yavaş davarın yanına doğru gidiyor.